Sevgili seyirciler, Kardelen Televizyonu'ndan mutlu günler. Gündemin öne çıkan başlıklarıyla saatler on üçü gösterirken gün ortası bülteniyle karşınızdayız ve Mardin'le başlayacağız. Nusaybin'de on dört Mart'ta başlatılan operasyonlar devam ederken sabah saatlerinde acı bir haber geldi. Hainlerin el yapımı patlayıcıyı infilak ettirmesi sonucu iki asker şehit oldu, üç asker de yaralandı.
Mardin Nusaybin'de devam eden operasyonlar sırasında hainler tarafından bir binaya yerleştirilen el yapımı patlayıcı infilak ettirildi. Hain saldırı sonucu iki asker şehit oldu, üç asker de yaralandı. Takviye ekiplerin sevk edildiği bölgede hainlerin etkisiz hale getirilmesi için operasyon başlatıldı.
Şimdi ise Kilis'e geçelim. Kilis'te Suriye tarafından atılan roket mermilerinin dehşeti sürüyor. İlk belirlemelere göre son atılan roket mermisinden dolayı bir vatandaşımız hayatını kaybederken on kişi de yaralandı.
Kilis'te Suriye'den atılan roket mermisinde ilk belirlemelere göre bir kişi hayatını kaybetti, on kişi de yaralandı. Suriye'den ateşlenen bir roket Kilis kent merkezinde bulunan valilik binasının yakınına düştü. Atılan başka roketler de kentin farklı noktalarına isabet etti. Roketlerin düşmesi sonucu ilk belirlemelere göre bir kişi öldü, on kişi de yaralandı. Öte yandan on sekiz Ocak'tan bu yana DAEŞ tarafından Suriye'den atılan roketler nedeniyle on altı kişi hayatını kaybetti, altmış bir kişi de yaralandı. Kilis halkı ise atılan roketler nedeniyle endişeli.
Türkiye'de canlı bomba olayı vardı ya. Şu an canlı bombanın büyüğü Kilis'te aslında. Bu Suriyeliler geldi geleli Kilis'te hiçbir olay duydunuz mu? Gazeteci sensin. En fazla küçük çaplı olaylar meydana geldi. Ama bu bombalardan sonra halk artık bekle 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 ne olacak? Bir çığır noktasına gelecek yani.
Yetkililerden işte bir sahip çıkmalarını, halka açıklama yapmalarını, sabırlı olun, düzelir.
Vatandaş her zaman tehlike kampında. Yani tedirgin insanlar şu anda. Bence karşılıklı bir şeyler var tabii. Buradan o tarafa atılıyor top.
Yani caddede kim var? Her taraf kapalı. İnsanlar evden çıkamıyor.
Vallahi sağlıklı bir şey düşünmüyorum ama mecbur bekliyoruz işte. Gelme, gelmezse iyi ama bunun hükümette tedbirini alsa iyi de.
Evet değerli izleyiciler, devam edeceğiz. Terör örgütü P K K ve DAEŞ saldırılarına devam ederken Türk Silahlı Kuvvetleri de operasyonlarını sürdürüyor. Diyarbakır Lice'de cumartesi günü operasyon başlatıldı. Hatırlayacaksınız, Bordo Berelilerin de katıldığı operasyonlarda dokuz hain etkisiz hale getirildi.
Lice'de geniş kapsamlı operasyon başladı. Cumartesi günü başlayan ve hava destekli sürdürülen operasyonlarda dokuz hain de ölü olarak ele geçirildi. Bu kapsamda Lice Kaymakamlığı'nca on altı köyde sokağa çıkma yasağı ilan edildi. O yasak hala devam ediyor. Giriş ve çıkışlara izin verilmeyen operasyon bölgesine çok sayıda asker helikopterle indirildi. Operasyonların sürdüğü bölgede çatışma sesleri ve dumanlar yükseliyor. Özel Kuvvetler Komutanlığı birliklerinin de destek verdiği geniş kapsamlı operasyonda sıkıştırılan hainler bölgeye canlı kalkan çağrısı yaptı. Yoğun güvenlik önlemleri altında hainlere yönelik aralıksız operasyonlar devam ediyor.
Ne? Evet değerli izleyiciler, devam ediyoruz. Şırnak Silopi'de operasyonlar nedeniyle beş Nisan'da sokağa çıkma yasağı ilan edilmişti. Operasyonlar sona erdi. Yasaksa gündüz saatlerinde uygulanmayacak. Tüm bunların ardından ilçede hayat da normale dönmeye başladı.
Silopi'de sokağa çıkma yasağı pazar günü itibariyle kaldırıldı. Sokağa çıkma yasağı sadece geceleri devam edecek. beş Nisan'da operasyonlar başlamıştı Silopi'de. Beraberinde de sokağa çıkma yasağı ilan edilmişti. Yasak kısmi olsa da kaldırıldı. İlçede ise hayat normale dönüyor. Esnaf kepenk açıyor, vatandaşsa alışveriş yapıyor. Para çekmek isteyenler de banka A T M'lerinin önünde kuyruk oluşturdu.
Artık Silopi'de sokağa çıkma yasağı Cizre ve İdil ilçelerinde olduğu gibi akşam yirmi bir otuz ila dört otuz saatleri arasında uygulanacak.
Değerli izleyiciler, şimdi sizi dün akşama götüreceğim. Dün akşam tam bir futbol terörü yaşandı. Spor Toto Süper Lig'in otuzuncu haftasında Fenerbahçe Trabzon'la Avni Aker'de karşı karşıya geldi. Karşılaşmanın seksen sekizinci dakikasına kadar Fenerbahçe'nin üstünlüğü vardı. Fakat maç bir seyircinin sahaya girip hakeme yumruk ve tekme atmasının ardından iptal edildi, tatil edildi. Şimdi o görüntüleri ekranlarınıza taşıyacağız.
Spor Toto Süper Lig'in otuzuncu haftasında Trabzonspor'la Fenerbahçe Hüseyin Avni Aker stadında karşı karşıya geldi. Maçın başından sonuna üstün oynayan Fenerbahçe, Alper Potuk, Volkan Şen, Nani ve Van Persie'nin golleriyle dört sıfır öne geçti. Karşılaşmanın son dakikalarında tribünlerde gerginlik arttı. Taraftarlar kale arkasındaki tel örgüleri devirdi. Ardından taraftar sahaya girdi. Sahaya atlayan bir kişi ise çizgi hakemi Volkan Bayarslan'a saldırdı. Bunun üzerine hakemler ve iki takımın oyuncuları soyunma odasına kaçtı. Bir süre sonra hakem Bülent Yıldırım karşılaşmayı tatil etti. Maçın sonucuna ise Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu karar verecek. Öte yandan Fenerbahçe kafilesi maçın ardından yaklaşık bir saat statta bekletildi. Güvenlik önlemleri alındıktan sonra da zırhlı araçlarla çıkarıldı. Karşılaşmanın hakemleri de Volkan Bayarslan'a saldıran taraftardan şikayetçi oldu.
E, çok önemli bir şey olmamış ama e, en küçüğü bile olsa bunu tasvip etmemizin de mümkün olmadığını buradan tekrar ifade etmek istiyorum.
Querer jogar com os seus adeptos, a querer dignificar o clube.
Bu akşam takımımın iyi bir maç çıkardığını düşünüyorum. Kaliteli ve sağlam bir görüntü sergiledik saha içerisinde. Son maçlardaki gibi çok sayıda pozisyon üretme özelliğimizi devam ettik ve yine son dönemde olduğu gibi fazla sayıda gol atmayı başardık. O sınırları aştı maalesef. Çünkü futbol bu değil.
Futbolu seviyorum. Futbol içerisindeki tutkuyu gerçekten çok seviyorum. O coşkuyu yaşamayı çok seviyorum. Ve Türkiye'de de bu tutkuyla futbolun yaşandığını görüyorum. Ama biraz sınırı bazen geçiyoruz maalesef. Ve sınırı geçtiğimiz zaman da hatalar yapmaya başlıyoruz. Ve iş futbol olmaktan çıkıyor. Bu akşam da aslında gördüklerim buydu. Bu iş futbol olmaktan çıktı bu akşamki görüntüde.
Evet, dün akşam yaşanan görüntüleri ekranlarınıza getirdik. Tam anlamıyla bir futbol terörü yaşandı. Trabzon'da Fenerbahçe'ye karşı yapılan ilk saldırıda değildi bu. Daha öncesinde takım otobüsüne kurşun atılmıştı. Evet, bu görüntüleri aktardık ama şimdi bir zaferin öyküsüne geçelim. Büyükşehir Belediye Erzurumspor dün Tire bin dokuz yüz yirmi iki ile karşılaştı. Rakibini bir sıfır mağlup eden Dadaşlar elde ettiği bu şampiyonlukla ikinci lige yükseldi. Büyükşehir Belediye Erzurumspor'un bu zaferi ise Erzurumlular tarafından coşkuyla kutlandı. Binlerce kişinin katıldığı kutlamalar sabahın ilk ışıklarına kadar devam etti.
Büyükşehir Belediye Erzurumspor ikinci lige yükseldi. Eline mavi beyazlı bayrağı alan vatandaşlarsa sokakta galibiyeti kutladı. İzmir deplasmanında en yakın takipçilerinden biri olan Tire bin dokuz yüz yirmi ikiyi bir sıfır yenen mavi beyazlı ekip puanını altmış sekize çıkararak ligin bitimine bir hafta kala şampiyonluğunu ilan etti. Erzurum'da adeta bayram havası yaşandı. Ekip maçın ardından uçakla Erzurum'a geldi. Uçaktan inen Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, Kulüp Başkanı Ali Demirhan, yöneticiler ve futbolcular mehteran takımı ve çiçeklerle karşılandı.
Sporcularımız, futbolcularımız el ele vererek bugünü Cenab-ı Hakk'ın izniyle yakaladı. Ben şehrimize, spor camiasına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Şimdi hedef birincilik inşallah.
Öncelikle şampiyonluk Erzurum'a hayırlı olsun. Son hedefimiz tabii ki bu değil. İnşallah Erzurumspor hak ettiği yere gelecek. Başta Onursal Başkanımız Mehmet Sekmen Bey, tüm taraftarlarımız, teknik ekip, futbolcularımız hepsini tebrik ediyorum. Şampiyonluk şehre hayırlı olsun.
Takım otobüsü kulüp binasına geldiğinde ise adeta yer yerinden oynadı. Takım için kurbanlar kesildi, atılan havai fişeklerle gökyüzü aydınlandı.
Futbolcularla birlikte halay çeken mavi beyazlı taraftarlar şampiyonluk özlemini şampiyon tezahüratları arasında eğlenerek kutladı.
Evet sevgili izleyiciler, gerçekten gurur verici bir tabloyu ekranlarınıza taşıdık. Biz de tüm yönetimi ve bu şampiyonlukta emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Evet, devam edelim. Son gelişmemiz Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi bir uyarıda bulundu. Bu yaz rekor sıcaklıklar geliyor dedi. Yetkililer bu yazın bin sekiz yüzlü yıllardan bu yana kayıtlara geçecek en sıcak yaz olacağını söylüyor.
NASA uzmanları El Nino atmosfer olayına paralel olarak bu yıl sıcaklıkların artacağını söyledi. iki bin on altı yazında kayıtların tutulmaya başlandığı günden beri en sıcak yazın kapıda olduğu uyarısında bulunuldu. Aslında hava sıcaklıkları Mart ayında artmaya başlamıştı. Bu da yaz ayının daha sıcak geçeceğini gösteriyor. NASA yetkilileri bin sekiz yüzlü yıllardan bu yana en sıcak yaz olacağını duyurdu. A B D'li bilim insanları sıcaklık değerlerindeki bu ani ve büyük artışları bütün dünyayı etkisi altına alan küresel atmosfer olayı El Niño'ya bağlıyor. A B D'li uzmanlara göre El Nino sadece sıcaklık artışlarından ve kuraklıktan değil, aynı zamanda şiddetli soğuklardan, sel ve fırtına gibi doğal afetlere de sebep olabiliyor. El Nino olayının etkisiyle birbirine yakın coğrafyalarda da çok farklı iklim değişikliği yaşanabiliyor.
Değerli izleyiciler, Kardelen Televizyonu Haber Merkezi tarafından hazırlanan on üç bülteniyle karşınızdaydık. Daha fazla haber ve ayrıntıyı saatler on dokuzu gösterdiğinde ana haber bültenimizde bulabilirsiniz. Aynı zamanda en güncel haberlere kardelen haber nokta com adresinden de bakabilirsiniz. Mutlu günler.